Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam şimdi din kitaplarında bugdu fillah diye bir ibare var. Allah için düşmanlık manası. Şimdi bu ifadeden ne anlamamız lazım? Yani bu düşmanlık kime karşı ve niye olmalıdır? Olmalı mıdır? Önce onu soralım.
Şimdi Mustafa Bey her asırdaki insanların zihinlerini kurcalamış. Mesela bizden 400 sene önce yaşamış olan ve Hazreti Ömer radıyallahu teala anh Hazretleri'nin soyundan gelen Hindistan'da metfun bulunan İmam-ı Rabbani Hazretleri'nde de İmam-ı Rabbani Kuddise Hazretleri döneminde de insanlar demişler. Ya işte Allah Teala kimseye karışmamalı. Yani niye düşmanlık edeceksin? Herkes de iyi geçin, herkesi iyi bil falan diyenler hep olmuş.
Evet.
Zamanımızda da var. Canım insan işte insan olarak hümanistler de böyle diyor ya. Böyle diyorlar. Ama öbür tarafta da adamın gırtlağını sıkıyorlar tabii ki. Kendi menfaatlerine ters.
Onu masanın altında sıktıkları için <laughs> görünmüyor.
Tamam. Görünmüyor yani. Yani onlar palavra. Yani lafta kalıyor. Ve İmam-ı Rabbani Kuddise Hazretleri de çok uzun bir şekilde bir talebesi soruyor. Efendim diyor burada da diyor böyle diyenler var. Hatta bunlardan bazıları tarikat adı altında faaliyet gösteriyor. Zamanımızda da var bunlardan. Tarikat adı altında. Kimseye karışmamalı falan. Hatta İmam-ı Rabbani Kuddise Hazretleri buyuruyorlar ki böyle durumlarda Faruk-u damarım harekete geçiyor buyuruyor. Bunlar kimseye karışmamalı. Yani kimseye düşmanlık etmemeli diyenler herhangi bir kimse bunların evine girse, kızına hanımına tecavüz etse, ha karışmamalı canım falan mı derler?
Kuyruğuna bassa yani.
Ha kuyruğuna bassa. Ya da bunun tarlasına girse, pirinç tarlasına girse, pirincini toplayıp alıp götürse, meyvelerini toplayıp götürse, sen karışmamalı, herkese iyi muamele, sevmeli, kötü bilmemeli, düşmanlık yapmamalı mı derler? Yoksa aynı şekilde hemen gadaba mı gelirler, öfkelenirler mi, tavır mı korlar? Bunlara düşmanca mı davranırlar? Nasıl davranırlar? Tabii ki düşmanca davranırlar. Veya çocuklarını terbiye ediyorlar mı, etmiyorlar mı? Kendi haline bırakıyorlar mı? Bırakmıyorlar. Terbiye ediyorlar mı? Ediyorlar. Çocuklar aynı şekilde terbiye sınırlarını geçtiği zaman kızıyorlar mı onlara? Kızıyorlar. E niye kızıyorsun canım? Düşmanlık etme o zaman. Değil mi? Şimdi bugdu fillah, evet sizin de ifade ettiğiniz gibi Allah için buğz etmek demektir. Yani Allah için sevmemek demektir. İslamiyet yani bizi yaratan Cenab-ı Hak. Ölçüleri de bildiren Cenab-ı Hak. Neyin sevilip neyin sevilmeyeceğini Rabbimiz bildiriyor. Neyin sevilip neyin sevilmeyeceğini ve neye bağlı olarak. İnsanın mesela İmam-ı Gazali Hazretleri rahmetullahi teala aleyh sevgiyi uzun uzun anlatmış. Mesela şimdi böyle aşktan, sevgiden falan bahsediliyor da yani magazin gazetelerinde. Aşk önemli değil, kepazeliktir anlattıkları. Onun öyle şey.
Ahlaksızlık.
Ahlaksızlıktır. Ve aşk deli divane olmak demektir. Deli divane olmaktır. Nefsin istek ve arzularına, aşk denmez. Nefs bugün arzu eder, ister. Yarın elle geçirdiği zaman da teper gider. Yani hemen değiştirir. Hatta bir yazarın öyle bir ifadesi vardı. Bu magazin dünyasına şey yapanlar diyor artık diyor bunlar yalama olmuş diyor. Saat başına diyor aşık oluyorlar. Nasıl aşık oluyorsa o kolay olan bir hadise değil.
Şimdi neyin sevip, neyin sevilmeyeceği, neyin sevilip neyin sevilmeyeceğini Rabbimiz bildiriyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki ibadetlerin eftali Müslümanları Müslüman oldukları için sevmek, kafirleri kafir oldukları için sevmemek. Çünkü bunu Allah-u Teala bildiriyor. Böyle olması lazım geldiğini. Nitekim Allah-u Teala Musa Aleyhisselam'a benim için ne işledin diye vahyeder. Musa Aleyhisselam da cevap verir. Ya Rabbi der, senin için namaz kıldım, oruç tuttum, zekat verdim. İsmini çok zikrettim. Bunun üzerine Allah-u Teala tekrar vahyederek ya Musa, namazların sana burhandır. Oruçların cehennemde siperdir. Ateşten koruyacak seni. Zekat vermen ise kıyamet gününün sıcaklığından koruyan bir gölgedir. İsmimi, benim ismimi söylemen de kabir ve kıyamet karanlığında seni aydınlatan nurdur. Yani buyurur Cenab-ı Hak, bunların faydası hep sanadır. Benim için ne yaptın? Bunun üzerine Musa Aleyhisselam ya Rabbi der, senin için ne amel yapayım ben? Senin için ne yapmam lazım? Bunun üzerine Allah-u Teala buyurur ki dostlarımı benim için sevdin mi ve düşmanlarıma benim için düşmanlık ettin mi? Şimdi bunlar kitaplarda nakledildikten sonra mesela İmam Rabbani Kuddise Sirruhu buyuruyor ki insanın en büyük düşmanı, düşmanlık etmesi gereken nefsidir. Çünkü Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de açıkça buyuruyor ki nefsi ben kendime düşman yarattım. Yani beni inkar edecek, emirlerimi hafife alacak, bana tavır alacak, hafife alacak şekilde yarattım. Bütün kötülükler deposu olarak yarattım. Buna düşmanlık edin. Nefsine tabi olanlara da düşmanlık edin. Yani sevmeyin. Ve bunu da Allah için yapın. Allah için yapın. Böyle emrediyorum buyuruyor Cenab-ı Hak. Böyle olmamız gerekir. Dolayısıyla nefse düşmanlık ne demek? Nefsimiz diyor ki namaz kılma, kılacağız. Oruç tutma, tutacağız. Ondan sonra ne bileyim ben Allah-u Teala'nın haram ettiği içki içmek, zina etmek, yalan söylemek, gıybet etmek. Nefs bunlardan hoşlanıyor. Nefsin rızkı bunlar. Sen buna düşmanlık edeceksin, bunları yapmayacaksın. Niçin? Allah için yapıyorsun bunu. Çünkü Rabbimiz böyle emretmiştir. Peki kafiri, yani inkar edeni, inkar edeni de sevmeyeceksin. Nesini? Boyunu, posunu, şey. Hayır. Efendim ceza verim. Hayır. O da yok. Sadece Allah-u Teala buyuruyor ki bunu seveceksin, sevmeyeceksin. Niye? Sahibini inkar ettiği için, yaratanını inkar ettiği için, nimete nankörlük ettiği için. Çünkü Allah-u Teala onu insan olarak yarattı. O onu reddediyor. Allah-u Teala buyuruyor ki bu beni reddediyor. Bunu sevme. Allah için kusura bakma. Sen Rabbimi inkar ettiğin için sevmiyorsun. Allah için bu. Ama ya tamam Allah-u Teala inkar ediyor ama bu bizim oğlan. Bu bizim amca, bu emmi oğlu, bu dayı oğlu. Emmi oğlusu, dayı oğlusu kim olursa olsun. Eğer Allah-u Teala iman etmemişse, Allah-u Teala inkar ediyorsa ve Müslümanlara düşmanlık ediyorsa, İslamiyet'e aynı şekilde hakaret ediyorsa bu sevilmez. Nesebinden gelse de. Nitekim Nuh Aleyhisselam tufanda oğlu işte iman etmedi. Ya Rabbi dedi bu ehli beytim, o senin ehli beytin değil buyurdu Cenab-ı Hak.
Adem Aleyhisselam oğlu Kabil. Kafir oldu. Yani onun sülbünden geliyordu. Ama ona düşmanlık olurdu. Mesela Bedir Harbi'nde Eshab-ı Kiram Mustafa Bey şaka değil, baba oğul karşı karşıya geldi. Baba oğul karşı karşıya geldi. Aa burada benim babam var, amcamın oğlu var, dayım var falan denmedi. Denmedi. İslamiyet tebliğ edildi, reddedildiği için kılınç kılınca girdiler. Dolayısıyla imanı olan bir kimse bugdu fillah'ta Allah için buğzda samimi olmalı. Tavrını ortaya koymalı. Allah Teala isyan ediliyor. Ondan sonra inkar ediliyor falan da. Tabii yani kıklamamak lazım, düşmamamak lazım. Yani onlar da arkadaşım sen ne diyorsun ya? Ne diyorsun oğlum öyle şey? Senin evini bassa, aynı şekilde karına, kızına, dil uzatsa, ırzına, namusuna tecavüz etmiş olsa aynı şeyi mi gösterirsin? Allah Teala'ya iman ettim diyorsun, Allah Teala da emir veriyor. Allah Teala da emir veriyor. Ve onun peygamberi ibadetlerin eftali, Müslümanlar Müslüman olduğu için sevmek, kafirleri kafir olduğu için sevmemek. Ve İmam-ı Rabbani Kudüs Hazretleri buyuruyor ki imanın altı şartından önce bugdu fillah ve hubbu fillah farz oldu buyuruyorlar. Lazım oldu. Gayba iman ve hubbu fillah, bugdu fillah deniyor. Yani Allah için sevmek, Allah için buğz etmek. Birincisi gayba iman, imanın altı şartından önce istenen ilk şart. Diğeri de bugdu fillah ve hubbu fillah. Allah için sevmemek. Efendim nefsi için değil. Ben falanı sevmiyorum. Niçin? Benim menfaatime ters harekette onun için. Bu nefsi içindir. Ama mesela Eshab-ı Kiram'dan bir zata birisi geliyor. İkinci kuşaktan tabiinden bir genç geliyor. Efendim diyor, ben sizi çok seviyorum. Allah için seviyorum. Ben de diyor seni Allah için sevmiyorum. Çünkü sen Kur'an-ı Kerim'i tecvide uygun okumuyorsun. Teganni yapıyorsun Kur'an-ı Kerim okurken. Onun için Allah için ben de seni sevmiyorum. Allah için sevmemenin alameti Allah Teala'nın emirlerini yapmıyor. Allah Teala'nın emirlerini yapanlara düşmanlık ediyor, mani oluyor. Buna düşmanlık edilir. Veyahut da inkar ediyor, hafife alıyor, buna düşmanlık edilir. Yoksa onun dışındaki hata ve kusur. Yahut da bir kimse günah işledi. Ona buğz ediyor. Günahından dolayı buğz ediyor. Şart mıdır? Evet şarttır. İmanın şartlarındandır, farzdır. Eğer öyle olmasaydı Allah Teala çok halim selim ve güzel ahlak üzere yaratıldın diye methü sena ettiği Muhammed Aleyhisselam'a kafirlerle cihadı emretmezdi buyuruyor. O zaman lüzumsuz bir şey olurdu. Lüzumsuz bir şey olurdu. Gerek yoktu o zaman. Nefsle cihat var. Allah Teala'yı inkar edenlerle cihat var. Tabii o cihatta hani harp şeklinde olan devlet kendisi yapar. Ama onun dışında mesela haram işlendiği zaman alimler aynı şekilde dille söyler, anlatır veyahut da yazar. Müminler ise tavrını ortaya koyar. Lisanı hal, lisanı kalden entaktır diye. Mesela bir zamanlar böyle salihlerden bir zat işte bir yerden böyle alışveriş yapıyor. Bakıyor ki o da içki miçki falan koymaya başlamış. O gün alacağı şeyleri bırakmış, çekmiş gitmiş. Almamış ama.
O bakkal dikkatini çekmiş. Ha demiş. Çünkü daha önce benden alışveriş yapıyordu. Ben diyor bir şey söylemiyor ama niye bunu satıyorsun falan demiyor. Aradan seneler geçiyor. Oğluna diyor ki oğlum diyor ben diyor böyle bir bu mahallede böyle bir kimse vardı. Bunun ismi budur. Ne olur diyor ben onu bir daha bulamadım. O benden hep alışveriş yapardı fakat ben diyor haram nesneler getirip koyunca diyor o alışveriş yapmayı benden kesti bıraktı gitti. Ben diyor hemen aklım başıma geldi. Hemen diyor onları attım. Bir daha da diyor dükkanıma da sokmadım. Ben tövbe ettim. Ölür kalırsam falan diyor. Bul diyor o salih zatı, ismini de söylüyor. Git ondan diyor helallaş. Bir durumunu bildir diyor. Benim hakkımda suizan etmesin. Nihayet o olay yakalıyor. Diyor ki efendim sizin isminiz bu mu? Evet diyor. Benim diyor babam falan siz oradan alışveriş yapıyormuşsunuz. Böyle böyle mi olmuş? Evet diyor öyle olmuştu. Babam diyor o işten tövbe etti. Ve diyor bunu da diyor sana bildirmem, size bildirmem için bana diyor vasiyet etti. Babam diyor vefat etti falan. O zata dua ediyor. Demek ki Allah için yapmalı bunu. Yoksa kendi nefsi için bana böyle yaptın ben de böyle yaparım falan değil. Mesela büyüklerin meşhur bir sözü var. Üstadını incitene darılmaz, gücenmezse köpek senden daha iyidir. Şimdi Allah-u Teala'nın emrini hafife alıyor. Onu inkar ediyor. Sen bir şey olmaz onun için. Onun için bugdu fillah Allah için buğzdur. Allah-u Teala'nın emir ve yasaklarına ehemmiyet vermeyen, kıymet vermeyen baban da olsa, annen de olsa ha münakaşa etmezsin. Ama tavrını koyar mısın? Tabii sevilmez o. Sevgi Allah için olur. Buğz da Allah için olur efendim.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, bugün de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın yine bu dakikalarda sizlerle birlikte olacağız. Şimdilik hoşçakalınız.